Bir kez daha Yunanistan'a gideceğiz. Biliyorsunuz sekiz gündür alevlerle mücadele ediyor Yunanistan. kırk bin vatandaş tahliye edildi o noktada. Rodos adası yanıyor. Hala kontrol altına alınabilmiş değil. Bir yandan da canlı olarak görüntüler geliyor ekrana o noktadan. Bizim ekibimiz de o noktada gün boyunca onlardan da aslında son gelişmeleri almayı sürdüreceğiz ama şu an canlı olarak Rodos adası geliyor ekranlara, görüyorsunuz. Küle dönmüş durumda desek yeridir Rodos adası ve dumanların, alevlerin hala o noktadan yükseldiğini görmek mümkün. sekiz gün çok uzun bir süre aslında, sekiz gün hala kontrol alınamadı o yangın ve umuyoruz ki güzel haberler vereceğiz. Umuyoruz yangın bir an önce kontrol altına alınacak. Bakın o noktadan şu an canlı olarak görüntüler geliyor ekrana. Hala yangının şiddetli bir şekilde devam ettiğini söylemek mümkün. Alevleri görüyoruz bir yandan da. Aslında o havadan görüntülerle az önce de bağlandık. Halil Kahraman drone görüntüleriyle getirdi ekrana. Adanın büyük bir kısmının küle döndüğünü gördük. Şu anda da yine görüntüler geliyor ekrana ve alevlerin hala yükseldiğini, gökyüzünün siyah dumanlarla kaplandığını görüyoruz. sekiz gündür devam ediyor. kırk binden fazla vatandaşın tahliye edildiğini söyleyelim. Dün bir röportaj getirmiştik ekranlara. Bir kadının aslında feryadına, ağlamasını getirmiştik. Biz kaçıyoruz ama hala çok fazla yaşlı var arkamızda. Onlar hala kaçamıyorlar. Durum gerçekten kritik diye seslenmişti. İşte o yangının görüntüleri canlı olarak geliyor şu an ekrana. Şimdi C N N Türk Dış Haberler Editörü Enver Kaptanoğlu telefon hattımızda bize bölgedeki son durumu aktaracak. Enver, sözü sana bırakıyorum.
Evet, Burçak, az önce yaklaşık bir saat kadar önce yayın yaptığımız e, noktadan farklı bir noktadayız. Yaklaşık yedi kilometre daha e, güneye geldik. Gennadi e, beldesindeyiz şu anda. E, şu anda ekranlardan sizler de görüyorsunuz. E, yaklaşık on on beş dakika önce bu bölge e, gerçekten sekiz gün boyunca e, en şiddetli e, yangın felaketinin yaşandığı noktaydı ama o noktada alevler bir kez daha e, şiddetlendi. E, rüzgarın etkisiyle tekrar canlandı. E, bizim de bulunduğumuz noktada e, şu anda e, rüzgar hafif dindi. Bazı noktalarda alevler şu anda yine söndü ama e, şunu belirtmem gerekiyor. Özellikle de e, sönmüş gibi gözüken e, noktalarda, e, tepelerin üst noktasında E, bir anda tekrar alevler çok yüksek bir şekilde e, canlanabiliyor. İşte az önce de yaklaşık on on beş dakika önce de e, bu gerçekleşti. Gennadi bölgesinde, burası e, Rodos Adası'nın güneyinde, e, özellikle de Lindos'un hemen çok yakınında. Bu nokta e, aslında e, adanın orta noktasında, dağlık bölgesinde, yani aslında sivil yerleşim yerlerinin de olmadığı ormanlık makilik alanda başlamıştı. Ancak rüzgarın etkisiyle şiddetli rüzgar sekiz gündür e, devam ediyor. E, güneye doğru yöneldi. Tabii e, rüzgar sadece güneye esmiyor, e, farklı farklı e, noktalara esiyor. Bu da yangının seyrini de değiştiriyor açıkçası. E, birden doğuya doğru e, gidiyor alevler, e, batıya doğru gidiyor, e, güneye sahil tarafına doğru geliyor. E, şu anda da yine aslında bakın, e, bilmiyorum sesi duyabilecek misiniz? Bir yangın söndürme uçağı, hatta bir iki tane e, bulunduğumuz noktaya e, havadan e, müdahale ediyorlar. E, alevlerin olduğu noktaya e, havadan şu, an, şu anda e, su boşaltımı yapıyorlar. E, bakın yani benim aslında yani şu anda gö- görüntüyü görebiliyor musunuz bilmiyorum ama benim bulunduğum noktada, durduğum yerde yanımda çalılar vardı. Buraya geldiğimizde hiçbir şey yoktu ve birden durup dururken o çalılar şu anda kendi kendine alev aldı. O çalılar da yanmaya başladı. Dediğim gibi e, eğer görebiliyorsanız bulunduğumuz noktada karşıda bir tepeyi görüyoruz. O tepede de alevler şu anda bakın tekrar canlandı. O noktada alevler tekrar yükseldi. Bir yandan e, uçak, bir uçak e, az önce e, yaklaşık otuz kırk saniye önce burada o alevlere yukarıdan e, su bırakarak müdahale ettiler. Tabii,
Tabii bakın ben şu anda bir helikopter sesi de e, işitiyorum. E, kendisini henüz göremedim ama bulunduğumuz nokta aslında e, çok
tarafında hemen önümüzdeki çalıda ben yayındayken kendi kendine alev aldı. Çünkü sıcaklık o kadar yüksek ki ve hemen onun arkasında tepede yine ağaçların bulunduğu alanda az önce alevler yoktu. Şimdi orada alevler e, tekrar canlandı. Halil şu anda canlı yayında e, size o noktayı gösteriyor. Biraz göstereyim. Bakın tam arkam, tam arkam. İşte alevlerin az önce e, yükseldiği, çok şiddetli bir şekilde yandığı noktaydı burası. Orası şu anda e, alevler biraz sönmüş durumda. E, tamamen duman kapladı bölgeyi. E, biz de çok fazla yaklaşmamaya gayret ediyoruz. E, rüzgarın sesini sanırım siz de işitiyorsunuz. Duman nedeniyle e, bazen ben konuşmak istiyorum. O nedenle yaklaşmadan yayını da engellemeyecek şekilde e, buradan size görüntüleri aktarmaya çalışıyorum. Bakın orada bölgede yaşayan sivilleri görüyorsunuz. Oraya e, bir kanal açmaya çalışıyorlar ki eğer alevler arka noktadan tekrar canlanıp giderlerse e, o noktayı e, geçemesinler diye. E, şu anda aslında bakın Halil Kahraman, biraz ilerleyip o noktayı göstermek istiyorum size. Ne kadar büyük bir alan. E, Burçak Bozkuş. E,
Peki. Enver Kaptanoğlu ve Halil Kahraman bölgeden aktardılar son durumu. Lütfen siz de çok dikkat edin Enver, zor bir bölge, zor bir coğrafya. Tam aslında söndü dediği anda yeniden alevler yükselmeye başlıyor. Tabii rüzgar etkili, sıcaklıklar çok yüksek o noktada. Enver de bahsetti, kırk altı kırk yedi dereceyi bulan sıcaklıklar şu an o noktada etkili. O yüzden de yangının sönmesi oldukça zorlaşıyor. Hem havadan hem karadan müdahaleler devam ediyor. Tabii Türkiye'de e, uçak gönderdi oraya, gö- gönderen ülkelerden bir tanesiydi. Havadan karadan müdahaleler devam ediyor. Yine gelişmeleri almak için Enver'e ve Halil'e bağlanmayı sürdürüyor olacağız. Devam.